Yok oluyor.
سلام سلام كمسك الختام.
Buydu. Bugün bile her birilerimiz eğer iman ediyorsa ki hiç şüphesiz iman ediyoruz, biz Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıyız. Benim ehlim Adem Aleyhisselam'ın kızı, ben Adem Aleyhisselam'ın oğluyum. Birilerinin dediği gibi kesinlikle batıl olan bir şeye kulak verecek halimiz yok. Asla delilleri yok. Asla bilgileri yok. Hayal aleminden bilgi üretiyorlar. Hayal ile olan bilgiler mutlaka üfürük ile yok oluverir. Efendim o dönemde Allah'ın yaratmış olduğu mahlukat var idi. Adem'e benzeyen. İşte bunlar arasında kız alışverişi oldu. Dolayısıyla nesiller çoğaldı. Nereden okudun? Böyle tahmin ediyorum. Peki ben de desem ki senin beyinsiz olduğunu tahmin ediyorum. Niye bana kızıyorsun? Ben de öyle tahmin ediyorum. Madem ki her tahminden dolayı insanlar birbirlerine evet diyecekse, benden kendi tahmin için evet bekliyorsan, benim de tahminim senin beyinsiz olduğundur. Bana niye kızıyorsun? Niye hürkürüyorsun? Bana hakaret etme. Sen Allah'a iftira ederken, sen Adem Aleyhisselam'a iftira ederken orada mıydın? Böyle bir şey olduğunda böyle tahmin ediyor. Adam tahminini bana hakikat diye oturmak istiyor. Allah Azze ve Celle Araf suresinde o köpek sıfatlıyı bize herhalde haşa boşa anlatmadı. Mutlaka hakikattır o. Kendisine ilim öğretti. O ilimle doğruyu gündeme getireceğinde onu tercih etmedi. Batıla saptı. İlmiyle. Ve Rabbim buyurdu ki o öyle bir köpektir ki üzerine varsan da dilini çıkarıp solar, kendi haline bıraksan da dilini çıkarıp solar. Öyle bir köpektir ki şimdi sadece bilgi sahibi, internetteki bilgi sahibi, Google'a sorduğunuz bilgi sahibi gibi. Bundan dolayı kesinlikle Allah'ın hükmü gündeme gelince hiç kimse hissiyatına kapılmasın kardeşler. Babamsa iman etsin, kardeşlerimse iman etsin, anamsa iman etsin, Allah'ın dinine iman etsin. Niyet ameli değiştirmiyor ki. Zemzem niyetiyle rakı içen adamın ameli değişir mi? Ya da Mekke'ye gitme niyetiyle Washington'a giden, uçağa binen kişinin niyeti kendisini kurtarır mı? Benim niyetim Mekke'ye gidip ümre yapmak. E sen Beyaz Saray'a gidiyorsun. E canım ameller niyetlere göredir. Allah kabul etsin.
Bundan dolayı kardeşler kesinlikle duygusallık söz konusu değil. Hak neyse, doğru neyse, babam da olsa, anam da olsa, dedem de olsa, çoluğum çocuğum da olsa doğru hak neyse Allah'ın kadri bütün kadirlerden âli olduğunu tekrar edelim kardeşler.